Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Sezai Karakoç'un eserlerini görsel hafıza teknikleriyle kodlayıp öğreneceğiz. SEZAİ KARAKOÇ. Alın yazısı saati gelince SEZAİ KARAKOÇ, Körfez'de şah damarından yaralanır. Gün doğmadan sesler kesilir. Zamana adanmış sözler dudağından dökülür. Ya Rabbi bana ömür ver. Hızır'la 40 saat ibadet edeyim. Çeşmeler yaptırayım. Monna Rosa, Leyla ile Mecnun olmamızı bekler. Bize gül muştusu gönder, sonra canım al der. Düşmanı kara yılan öldü diye sevinir. Ayinler düzenler, ateş dansı yapar. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz eserleri ve türlerini hızlıca tekrar edelim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.